Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Yolda yeni bir günden hepinize merhaba. Güzel bir yerde uyandık. Antik otelin bahçesinde sağ olsunlar demiştim dün söylediğim gibi. Burada şimdi uyandık, yola devam edeceğiz ama onun öncesinde bizi kahvaltıya davet ettiler. Açık büfe kahvaltıları varmış. Şimdi kahvaltımızı yapıp yola gidelim. Mekandan ayrılıyoruz arkadaşlar. Yola düşelim yavaştan. Saatimiz de 8'i geçti herhalde. Bir bakalım. Saat 8.30. Bir 10-12 kilometre falan var Midyat'a. Oo, yanlış yere geldik. Oo, sağ olsunlar otel çalışanları bize güzellik yaptılar ve şimdi gidiyoruz. Merdo güle güle. Midyat Antik Otel. Seyyah burayı sevdi. Hadi düşelim yola. Bir şehri daha bitirdik. Yeni bir il, Mardin il sınırı. 52. şehir Mardin'e giriyoruz arkadaşlar. Kaldı geriye 29 şehir. Anlı turnam bizim ele varırsa. Bir şehri daha bitirdik, keyfimiz yerinde. Hadi gidelim. Geride kalan Batman. Abi bir araba durdu, bizi alacak. Nereye dedi. Ayıp olur şimdi. Adam durdu. Binmesek ayıp olur. Selamünaleyküm.
Hocam Midyat'a mı? Eyvallah.
Çantamızı koyalım şöyle de. Bize göre yarım günlük yoldu ama sağ olsun yolun yarısında abimiz durdu. Ramazan abimiz, buradan teşekkür ediyorum tekrar kendisine. Midyat'a geldik. Girişindeyiz Midyat'ın, değil mi abi?
He, Midyat'ın girişi.
Girişi mi bilmiyorum ki. Şak diye geldik, anlamadık ne ara geldiğimizi.
Ve zaten 4-5 kilometre kalmıştı ya.
Ha, 4-5 kilometre hemen gidelim, bir oturalım biraz çay ocağına filan, dinlenelim. Sonra da ne yapacağımıza karar verelim. Midyat çarşılarında dolanıyoruz.
Burada bir fidan dikip Mardin fidanımızı Midyat'a dikeceğiz nasip olursa. Sonra da Cizre'ye gidip geleceğiz. Plan o şekilde. Tabi Cizre'ye dolmuşla falan gideriz çünkü tekrar o tarafa doğru yürümeyeceğim. Oraya yürüdük. Sadece dikemediğimiz fidanı dikip geri döneceğiz. Midyat turistik bir yer. Midyat'ın herhalde merkezi yerleri burası. Çarşıları, işhanları. Midyat Merkez Meydanı, Dört Yol Kuyumcular Çarşısı filan dedikleri yer burası. Biz böyle geldik. Dört Yol Ocakbaşı, Mardin yolu. Bir kafamızı toparlayalım, oturalım bir yere. Nereye gideceğimize karar verelim. Midyat Dinler ve Diller Kenti demiş. Kuyumcular Çarşısı burası oluyormuş. Eskiye benzetilmiş yeni gibi sanki. Oo, ses sistemleri falan satıyorlar. Çok turist ağırlayan bir yer.
Bir de anlamadım.
Yurtta sulh, cihanda sulh. Anıtın dibindeyiz. Cami var burada. Ne camisiymiş? Birazdan çekeriz. Burada bir çay ocağı buldum. Tam bize göre. Selamünaleyküm. Şuraya oturalım. Mardin Midyat'ta fidancıya geldik. Şimdi uygun bir fidan alıp bir okul bahçesine dikeceğiz inşallah.
Allah şükür Mardin fidanını da hem beraber dikip hem de sulamakta nasip oldu bize.
Buyur abi.
Eline sağlık abi, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
İnşallah su verenlerin çok olsun.
Bu sevaptan da bizi
Büyüsün ağacın senin de olsun inşallah. Yürüyerek Türkiye turunda 81 il 81 fidan sloganıyla nihayet 52. şehrimiz Mardin Midyat'a ulaştık. Burada kıymetli hocam Hikmet hocamla birlikte ne okulu hocam? Gazi Okulu muydu?
Gazi Paşa İlkokulu.
Gazi Paşa İlköğretim ve Ortaokulu'nun bahçesine Hikmet hocamla, Hikmet müdürümle dikmek nasip oldu. Hocam teşekkür ederim, ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
İnşallah burada sağlıkla büyüsün, çocuklarla birlikte burada büyüsün inşallah.
Yaşasın inşallah. Evet.
Orta Çarşı Mahallesi Gazi Paşa Ortaokulu ve İlkokulu'nda 52. fidanımız burada arkadaşlar. Müdürümüzün, Hikmet hocamızın da desteğiyle sağ olsun buraya diktik. Yolu düşen arkadaşlarım su verirlerse çok memnun olurum. Okulumuzda çocuklarımızı da ziyaret etmiş olursunuz. Haydi yolumuza devam edelim. Ne camisiydi hocam burası?
Burası Cevat Paşa.
Cevat Paşa Camii. Midyat'ın en eski camisiymiş arkadaşlar.
Yani Midyat kesiminde, şu Estel'de var eskileri.
He, Estel'de.
Süryani tarafında en eski cami.
Buradan mı geçeceğiz hocam?
Ne buradan gidiyor?
Tamam. Şöyle cami yakınlığı. Burada bütün yapılar aynı taştan üretiliyor. Yeni, eski. Eskidikçe sararıyormuş. Cevat Paşa Camii'ndeyiz. Biraz Midyat'ı dolaşıp sonra Cizre yoluna döneceğiz arkadaşlar. Sağ olsun hocam bizi gezdiriyor. Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Hoş bulduk. Midyat merkezde bir Süryani kilisesi. Yakın birkaç yeri görüp sonra Cizre yoluna döneceğiz arkadaşlar. Şöyle biraz yakından gösterelim. Kilisenin ismi Mor Barsavm Kilisesi. 4. yüzyıldanmış. İçeriden biraz görelim. Kilisenin cephesi. Şöyle okuyabilirsiniz arkadaşlar.
İçi açık değil herhalde kilisenin. Değil mi? İçi kapalıydı galiba. İçinde birileri vardı içinde ama herhalde oradan giriş orada.
Evet, kapalı. Ya görevliler girişteki görevli de açmıyorlar genelde yani biraz.
Ha. Şurada bir kapı var. İnsanlar giriyor. Oradan belki bir girebiliriz. Şöyle arkadaşlar kilisenin kulesi. Çanı düşmüş herhalde.
Kurdi, he?
Ya Türkiye aslında nizamım bir Türkiye.
Sokak.
Sokak, sokak
Bir sokak. Ha?
Mardin'in ara eski sokakları arkadaşlar.
Yok ola.
Taş yapıları.
Kolan dedin ama Diyarbakır'da küçe diyor.
Midyat'ın daha doğrusu, Mardin dedik.
Ha, güzel ha.
Küçe. Benim annem küçükken şey diyordu. Küçe çarpanası. Yani küçe çarpanası yani sokaklarda çok.
Burası eski bir yapı arkadaşlar. Kafeye çevrilmiş. Şöyle bir görüp geçelim.
Evin avlusu.
Eski Midyat evi değil mi hocam burası da?
Evet.
Her yer turizme kafe olarak kazandırılmış. Yine eski evlerin avluları arkadaşlar.
Bak onun fotoğrafını alak da bir yol haritası çizeriz.
Evet, bize lazım olur abi bu harita şöyle.
Ya. Ya sen ne yaptın?
Ya sen ne yaptın?
<laughs> Elin çıktı.
Şöyle burada Midyat hatırası diye fotoğraf çekiliyorlar. Midyat mağaraları.
Evet,
He, aşağıda mağaralar var abi.
gelirken şuralardan bir yerden.
30 TL'ymiş mağara fiyatları.
Beyaz sudan
Çok mağara gördük. Teşekkür ederim, sağ olun.
yok, Midyat'a gelmeye gerek yok. Şöyle.
Burası tarihi Gülüşke Hanı.
Bak gel şeye.
Efendim abi.
Bak bu beyaz suya geldik ya. Bak Nusaybin burası.
Evet.
Beyaz suya geldik. Buradan Toptepe, Kutlubey, Ömerli çık.
Bey Ömerli.
Ha, o aradan tamam dediğim yerden şu aradan.
Anladın? Ha, aynen.
Ha.
Evet.
Sivrice'ye varmadım.
Beyaz, zaten beyaz su buraya kadar geleceğiz.
Evet.
Havası bir bak.
Tamam, dediğim harita.
Ha.
Ha.
Aa, böyle Kutlubey'den Ömerli'ye çıkıyoruz.
O da güzel bir harita.
Ama dağınıktır orası.
Bize öyle yollar lazım abi.
Akşama bırakmayın öyle.
Yok tamam inşallah.
Giriş ücretsiz, free entry. Midyat'tan kısa bir kesit arkadaşlar. Her yer kafeye çevrilmiş. Orası da karanlık bir yer. Şöyle telefonla devam ediyorum arkadaşlar. Oo, çok serin.
Bu kadar. Ne? Burası ahır gibi bir şey mi abi?
İşte adamlar hayvanlarıyla gelirken ahırları buraya bırakıyor.
He.
Yukarıda da şey yapıyor.
Dinlenme odaları var, yatak yatma odaları var.
Biz geldiğimizde bize lazım değildi. Zaten biz seyyahız yani.
He, atımız yok, arabamız yok.
Atımız yok, arabamız yok. Aynen öyle.
Şöyle büyük bir han.
Bak seyyah, bunların hepsi birer oda.
Efendim?
Geldiğinde konakladığın odalar.
Evet. Aşağısı ahır, buralarda insanların konakladığı yerlermiş böyle. Hızlı da bir dolaştık. Merkeze yakın yerleri. Cizre yoluna gitmemiz lazım arkadaşlar. Müze. Telkari Müzesi. Eski çarşılar restore edilmiş tekrardan. Turistik dükkanlara dönüşmüş arkadaşlar.
Midyat'ı en eski çarşılar.
Midyat'ın üst sokaklarına doğru tarihi çarşılarından yürüyoruz arkadaşlar. Turizmin hızla aktığı bir ilçe Midyat. Tesbih çeşitleri. Ve Midyat'ın meşhur şarabı. Şarap yaşayanlar içindir demiş. <laughs> Eski konaklardan şu an otel olan Şamaya Otel'in binası da böyle arkadaşlar. Burada bütün yapı aynı taştan, bu bölgenin taşından yapılıyor. Hala da aynı taş kullanılıyor. O yüzden yeni binalarla eski binalar aynı görünümde olabiliyor. Şöyle sokaklar her tarafa gidiyor. Abi bir takipçimiz var herhalde. Selam.
Aslan kardeşim benim ya.
Eyvallah abi.
Vay aslan.
Merhaba abi. Yoksa sen beni mi izliyorsun internetten ha?
Merhabalar. Başından beri anlatmadı.
Vallahi isim neydi abi?
Benim Nihat.
Nihat abi, çok memnun oldum tanıştığıma.
Vay bak. <laughs> Ya ah be kardeşim.
Merhabalar.
Sen bizi.
Sen ne yapıyorsun?
Senin de
Ay canım.
Nasılsınız ablacığım, iyi misiniz?
senin bizi üzmeye ne hakkın var?
Ay bu kadar olmaz.
Ne hakkın var?
Yok yok üzmüyor bak rahat
Ya
Ha,
Ya çok,
rahat.
vallahi.
yürüye
ben sizi
Nihat abi.
yürü.
burada benim takipçim olduğunu bilmiyordum abi ya.
Ah be kardeşim.
Ay yürüye.
Keşke bir paylaşım yapsaydım
Aa, tamam da biz
Vallahi.
Instagram'da falan.
Yalova'da.
Ha, Yalova'dasınız siz. Ha, burada nasıl denk geldik vallahi.
Ya vallahi billahi.
Bunları tekrar alayım abla.
Ben sevgili.
Ben Sevgi Esen.
Sevgi Eser, memnun oldum abi.
Ben Nihat Esen.
Nihat Esen abi. Abilerim Yalova'da oturuyordunuz.
Vallahi seni aynen öyle. Vallahi seni evet.
Yalova'dan benim izleyicilerim burada karşılaştık.
Sürekli takip ediyoruz.
Teşekkür ederim inşallah.
Şimdi illeri gezdiğimiz için takip edemedik ya.
He.
Ne?
İçimiz içimizi yiyor. Diyoruz eve gitsek de takip etsek.
Abi çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum. İnşallah denk geliriz. Bir fotoğraf. Vay, Seyyah Ömer Bitlis.
Seyyah Ömer.
Evet arkadaşlar. Takipçimizle karşılaşmanın mutluluğu. Abi çok memnun oldum tekrardan. İnşallah Yalova'da tekrar karşılaşırız.
Ben memnun oldum. Seni hayranlıkla başka herkese önerdim, tavsiye ettim. Ne olur takip edin bu.
Gittiğimiz her ilde ne olur onu takip edin, ne
Ya
Abi Yalova'nın merkezine uğrayamadım.
olur.
Bir köyüne diktim fidanımı.
ki heh.
Ama inşallah bir gün motosiklet turu yapacağım. O zaman geleceğim inşallah tekrar Yalova'ya.
Ah daha iyi olur. İnşallah vallahi vallahi <laughs> bekleriz ya vallahi.
Belli olmaz. <laughs> Eyvallah abi.
Bak Yalova'ya
Çok şükür ya.
Hocam bir fotoğraf alalım.
gelince muhakkak.
Vallahi.
Bir fotoğraf alalım.
Sahibi kaza yapmış ölmüş.
Ya.
He, şal ve hediyelik eşya dünyasında ablamın dükkanını ziyaret ettik.
Ya fotoğrafı göstereyim.
Meşhur Midyat şallarıymış bunlar. Şöyle.
Hocam. Ya önce fotoğrafımızı göstersen.
He, bu
Evet. Bu kaza.
kimdir bu? Senin adam mı?
Benim hocamla kızım kaza yaptı, öldüler ikisi de.
Maşallah. Rahmet. İkisi de mi?
İkisi de hocam.
Allah sizi cennette buluştursun inşallah.
10 yaşındaydı kız hocam.
Maşallah.
Ben sen ayağın oğlu gelir bu diye çalışmıyor hocam.
He.
Vallahi çalışmıyor.
İnşallah Allah'ım senin işine bereket versin.
Ha, ben fotoğrafla seninle çekeyim belki biraz açılırım.
İnşallah, inşallah. Çekelim paylaşalım ablacığım.
Evet.
Bekle. Arkadaşlar, ablamızın dükkanına uğramayı unutmayın.
Ama seninle beraber çekeceğiz.
Midyat'ta ablamız dükkanı çok müşterisi yokmuş. Buradan geçerseniz bu ablamızın dükkanına uğramayı unutmayın.
Aldım bak alacağım.
Ha hocam bak kısmet senin ya.
Evet, çok sağ olun.
Eyvallah.
İyi günler.
Kısmet. İşte kısmet böyle bir şey.
Kısmet öyle.
Kısmet böyle bir şey.
Kısmet kesinlikle
Değil mi?
Bak ama hoşuma gitti bak.
böyle bir şey.
Dedi bak ben bir şey diyemem ne güzel böyle söyledi.
Çünkü
Şimdi buranın yerleri veriyorsun yemem. Yok.
yok.
Hayır. Böyle bizi yoruluyorlar.
Yolcular şudur. Kısmeti iyi bilir yolcular ya.
Evet.
<laughs> Fırsatı değerlendiririz
Aynen öyle. Bir de
Ay.
hemen.
ablam bak şudur.
Evet.
Yolcu 10 kısmetle gelir, birini alır gider, 9'unu bırakır.
Bilmem.
Vallahi aynı.
Bilirsin bu işleri ve biz yollarda bunları çok gördük yani. Onun için
Ben ama elimi Allah'a kaldırdım sizin içiniz. Orada siz konuşurken de Allah'ım yalvarıyorum gelsinler.
<laughs> eyvallah.
Vallahi Allah razı olsun anacığım. Sağ olasın. Size çayını içtik. Allah mübarek etsin.
Ya rica ederim.
Allah rızkını genişletsin inşallah.
Canı bir Allah'tan dilerim.
Bol müşteri versin.
Yengeye bir gel yengene sandalye ver gel.
Ay, yok yok yok.
Yağmur.
Oturmayacağım teyzeciğim.
Gel bize.
Yağmur kızımız da gelsin oğlum.
Sizin ayağınızda oğlu bak alışveriş de.
Şimdi adamın birine demişler sen niye bu kadar zengin oldun demiş, Allah'la yarıştım. O da demiş nasıl demiş, ben verdim Allah verdi, ben verdim ha.
He.
Veren alandan üstündür abla.
Aa, mert olan.
Bak tam mert olan Parası olup vermeyenden üstündür yani.
Vallahi ben sordum. Cizre dedim annemle babam niye boşanmışlar? Dedi senin baban benim babam çok cimriymiş, annem çok mertmiş.
İyi ki boşanmışlar.
Onu
<laughs> Dostlar merhaba. Tam yola çıkıyorduk. Şöyle değerli bir ablam. Ablam isim neydi?
Selma.
Selma.
Selma ablam.
Evet. Haftada bir kere geliyorlar, çalıyorlar burada.
Midyat'ın eski çarşısında, şu otelin tam karşısında. Neydi?
Şimaya Oteli. Şimaya.
Şimal Otel'in karşısında bir esnaf ablam. Allah ömrünü uzun etsin, sağlık sıhhat versin ona. Buraya uğradığınızda kesinlikle ablama uğrayın. Ablamın bir çayını için. Alışveriş yapmanız önemli değil. İhtiyacınız varsa bir şey alırsınız ama ablamın hoş sohbetini inşallah
Kaçırmayın.
kaçırmayın ve bir çayını için. Ablam Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Çok misafirperversin.
Çok teşekkür ederim her şey için abla.
Allah bin kere razı olsun.
Allah
Ben bu ziyaretim için Allah bin kere kabul etti.
Çaylarını bize verdi.
Çok hoşuma gitti.
sağ
Allah razı
Bütün
olasın abla.
olsun.
sıkıntımız da gitti.
Allah sıkıntıdan sonra rahmet veriyor.
İnşallah, inşallah.
Evet.
Allah bizi imtihan ediyor.
Ama bizim bir hediyemiz almadı hocam.
Yok biz abla inan Allah
Vallahi yeter, sağ olun.
Her birinize
razı olsun. O noktada teşekkür ediyorum.
Çayımızı içtik yeter yahu.
bir şişe kolonya hediyemiz olsun.
Çay. Bak şuna inan, şuna inan, bizimki gibi yolculara verdiğin çay vereceğin herhangi bütün hediyelerden daha şeydir.
Sağ ol abla, sağ ol. Hiçbir şey lazım değil.
Hadi ablam.
Her birimiz.
Hadi bize müsaade abla.
Yo yo yo.
Vallahi biz onu taşıyamayız.
Elini öpeyim ablam.
Biz yaya gezeriz.
Allah razı olsun.
Burası Mardin'in Midyat ilçesi. Midyat'ın ilk çarşısı. Sonradan tabii yok oldu. Ondan sonra belediye burayı tekrar canlandırdı.
Evet.
İşte burası da Tamer Bey Sokağı oluyor.
Tamer Bey sokağında.
Midyat Süryani Çarşısı. Midyat'a geldiklerinde zaten Göbek'te yukarı çıktıklarında görecekler burayı.
Yani Midyat'a gelen burayı görmeden gitmemeli diyorsunuz.
Evet, tabii burası Midyat'ın en güzel yerlerinden biri.
Bu dükkana özellikle söylemek istiyorum.
Evet, Saliha teyzenin sırf sohbeti için gelebilirler.
Evet arkadaşlar, bizi misafir etti. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz.
Saliha teyze.
Salih ablamızın yerine uğramanızı tavsiye ediyoruz. Teşekkür ederim kardeşim. Senin isim neydi bu arada?
Rica ederim. Benim ismim Ahmet.
Ahmet, çok memnun oldum.
Konakaltı Hediyelik işletiyorum ben de.
Neresi?
Konakaltı Hediyelik.
Konakaltı Kafe ve Hediyelik, evet.
Evet.
Çok memnun oldum kardeşim. Hayırlı işleriniz olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Uğurlar olsun.
Sağ olun. Eski sokaklardan yola devam ediyoruz. Sağ olsun teyzem bizi bırakmadı. İlla çay içirdi.
Babaannesi ilk kadın belediye başkanı Türkiye'de.
Evet, onun videosunu yapmıştım.
Burası neymiş?
Dedesi vefat edince Nuri Aziz.
Nuri Aziz Midyat.
Hocam o sanatçı var ya, Sermiyan
Dedesi.
Evet.
Midyat'ın dedesinin
Dedesinin eviymiş.
Dedesinin evi hocam burada.
Ha, Sermiyan Midyat'ın dedesinin evi.
O Zekiye Midyat, ilk kadın belediye başkanı onun babaannesi.
Onun videosunu çekmişti ya.
Evet, film çekmişti.
Evet.
Ya.
Ha doğru, o filmi yaptı değil mi?
Hükümet kadın.
Ha, hükümet kadın.
Hükümet kadın, evet. O burada.
Yani o gerçek miymiş o yani?
Gerçek he? Yani babaannesi belediye başkanlığı yapmış üstüne.
Gerçek hikayeden Sinan.
Bu binalarda çekim yapıldı mı o zaman? Yok. Çekim yeri burası değildi.
Şu ileride evet, o Geliş Hanı'nda yapıldı bir kısmı.
He.
Orasıydı. Geliş Hanı ve şu hükümet konağı ileride oralarda çekildi. Birkaç yerde çekildi yani.
Evet.
Ne o hocama ismi dedin? Sıla Hercai.
Hercai, Sıla ve benzeri birçok dizi burada çekildi.
Evet.
Sıla Konağı diye anıldı bir uzun bir süre.
Vay vay vay. Ya burası şu an hükümet konağı şey olarak da faal mi? Çalışıyor mu yoksa turistik mi sadece?
Turistik, turistik.
He, anladım yani.
Sadece gezmeye, görmeye Yok, hayır, gezme, turist.
Valilik burada değil yani bu şu an burada. He, kafe olmuş.
Kafe, konağı.
Eskiden
Eskiden ev buralar.
he, ev hep konaklar.
Konak.
Var. Burası da konağın içi. Orada yine bir kilise var. Hükümet konağı. Teşekkür ederim kardeşim, sağ olasın. Bir tane alayım kardeşim. Kolonya kalsın, sağ olasın. Hükümet kadının çekildiği yerlerden biri bu arkadaşlar.
Çıkarken
Ben hatırlıyorum.
çekildiği yer.
Burada da girişinde de kahve ve kolonya satıyorlar. Şimdi kahveden biraz tadacağız bakalım. O şey Sermiyan Midyat'ın dedesinin evi arkadaşlar.
Sermiyan Midyat'ın dedi.
Biraz önce üstten göstermiştim ya. Geniş bir aileymiş burada. Gidiyoruz artık. Bu kadar yeter.
Kürtlerin Midyat'a yerleşmesi son 200 yıldır.
Ne tarafa gidiyor?
Devam et.
Hocam hakkını helal et.
Baş göz üstüne.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun. Selametle.
Çok memnun oldum.
Eyvallah. Ben de memnun oldum. Yolunuz açık olsun.
İnşallah beklerim Ege yolun düşerse.
Kısmet inşallah. Karşılaşmak dileğiyle.
Sağ olasın hocam. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.
At. Bimine xeri xoşi da mamosta. Bimine xeri u xoşi da.
Bimine xeri u xoşida.
Yani hayır ve güzellikler içinde ol.
Ne demek? Ha.
Bimine xeri u xoşi da.
Bimine xeri u xoşida.
Saat 5.30'a kadar da İdil'den oraya yarım saatte bir şey varmış.
Buluruz inşallah abi.
Buluruz, buluruz.
Evet kıymetli dostlar, bu bölümü burada noktalıyoruz. Yeni bölümümüz Cizre yollarından olacak. Şu an 52. fidanımızı Mardin Midyat'a sağ olsun Hikmet hocamın da yardımlarıyla, katkılarıyla ektik. Ve şu an 49. ekemediğimiz fidana Şırnak Cizre'ye yanımızda bir fidanla gidiyoruz. Maalesef orada fidan bulamamıştık. Belki şimdi vardır ama biz yine de yanımızda götürüyoruz. Cizre'ye bir fidan dikip oradan geri yine araçla buraya gelip yolculuğa tekrar yürüyerek devam edeceğiz. Yani bu arayı toplu taşımayla gidiyoruz. Böyle teşekkür ederiz. Hikmet Hocam buradan sağ Sağ olasın tekrardan. Eline koluna sağlık her şey için. Yeni bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.